Kaşları aldırmak caiz midir diye sormuş. Daha önce de benzer bir soru.
İşte aldırmak hepten tümden aldırıp da kalem çekmek asla caiz değil. Fıtratı tağyir, laneti mucip. Büyük günahlardandır. Ancak
Evet, şimdi böyle bir moda var. Yani siz modayı takip ediyorsunuz ve en azından gelen sorulardan.
moda var. Modayı takip etmiyorum, duyuyorum.
Evet.
Herkesin başına
Kaşların tamamını aldırıp kalemle şekil veriyorlar.
ya bunlar kesinlikle haram, laneti mucip. Ama şekil vermek için de caiz değil.
Şekil vermek için
Yalnız çok uzun olup yani Fetevâ diye de diyor la be'se bihi. Bunda beis yoktur. Beis yok demek yani biraz yine kerahat-ı müş'ir. Belki bir mekruhluğu anımsatıyor. Beis yok demek yani yapmasan evla demek. Terki evla demektir. Fıkıhta beis yok demek. Velakin günah da icap etmiyor demek.
tabii bizim günlük dilde böyle bir anlam çıkmaz. Beis yok, mahsur yok. Yani yapabilirsin gibi bir anlamı var.
Ama fıkıhta beis yok deyince terk yapmamak evladır. Velakin şeyde kadında tek kaş diyorlar, böyle birleşiyor arası.
Evet.
Böyle bir durumu olursa erkeğe teşebbüh oluyor. Kocasını insanları tenfir ediyor, soğutuyor, nefret ettirdiği için o böyle kendisini kadınsı hale getirecek kadar, hepten böyle şekil, güzellik, estetikten kastetmiyorum da yani bir erkeğe benzeme vasfından çıkaracak derecede müdahale etmesine cevaz vardır. Yani insanların nefretini gidermek için veyahut da kocası bundan soğur. Bundan dolayı caizdir. Erkekte de olsun falan uzar, çok uzar işte terler, ter yapıyor, insan rahatsız ediyor. Abdeste de çok uzayınca bazen çok kaşı çok acayip uzun olur.
Evet.
Bu abdeste de içine uğraşmak gerekir böyle olunca. Yani böyle bir su içine geçirmek gibi. Bu gibi sıkıntılar oluyor. Bunu normal hale getirmekte. İşte gözlüğün kenarına takılıyor, çekiyorsun. Ay bağırıyor <laughs> adam burada takılmış. Bunlar oluyor. Bu sebeplerden bir müdahale yapılabilir.